Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ve benzeri sıvı sabun, şampuan gibi pompalı ürünleri huniye çeviriyorum. Pompamı çıkarttım. Kabımı istediğim bir yerden bıçakla kesiyorum. Pompayı yavaşça parçalıyorum. Burası biraz zor parçalanıyor. Artık biraz zorlayacaksınız. Pompanın içindeki parçayı da zorlayarak veya elle çekerek çıkartıp içini boşaltıyorum. Mevcut delik küçük. Deliği büyütmek için bıçakla kesiyorum. Sızdırma contası var. Bunun yerini değiştiriyorum. Daha sonra bu parçaya hazırladığım, kestiğim parçayı ters bir şekilde takıp başta hazırladığım kaba bağlıyorum. Biraz zorladım. İki tane delik var. Bu delikleri sıcak silikonla kapatabilirim. O delikleri kapatmasanız da olur. Ben kapatmadım. Gördüğünüz gibi on numara bir huni oldu.